Eyzu billahi min Bismillahir Bismillahirrahmanirrahim. Süme inne eyhed el mükezzibun. Leakilune min şeceri min zekum. Femaliyune min hel bütün. Feşaribune aleyhimin elhamim. Feşaribune şurbelhim. Hazan üzülühüm <laughs> yemmeddin. Nahnu alaknakum felevla tusaddikun. Efrayi tüm ma nünü, e en tüm çaliku nehu em nahnu l-haliku <Sessizlik> nünü, nahnu kaderna beyni kümül mevte ma nahnu bi mesbukayni. Ala en nübedil emsaliküm ve nümşiyeküm fi ma la talimun, ve lekat alim tümün neşetel ula fele la tezekkerunum. Eferayetüm tüm tahrusun en tüm tedraun ehu emnah nuzari on levne şavle ce alnahu tamen fezatüm tefekkehun muramun bel nahnu mahrumun Eferayetüm ma ellezi teşrabun en tüm ezel tüm min el muzni emnahnu muzilun levne şayu ce alnahu felevlat Efrahi tüm minnar alleti türünü En tüm eşe tüm çecere teha En nahnül müşi'ün Nahnü ceal neha tezgirate ve metallil mukvin Fesebbi bismi rabbikel azim Fela usimu bil mevaki'in nücüm Ve innehu lekasemül levtalemüne azim İnnehu le Kur'an'ın kerim Fi kitabin meknun La yemessuhi illel mutahherun Tenzilü min Rabbil alemin. Efe bi hazel hadisi entüm müdhinün. Ve tecalune riskaküm enneküm tükezzibün. Felevla izza belegatil hulkum. Ve entüm hine izin tenzurun. Ve nahnu akrabu ileyhim minikum melekillâ tübsirun. Felevla enikün tüm gayra medinin. Teciuneha in kuntum sadıkayn fe emma in kane minel mukarrabin ve rayhu ve rayhanu ve cennetu naim ve emma in kane min ashabil fe leke min ashabil ve be emma kane minel mukezzibin dallin fe nuzulun min hamim ve tasliyetu cehim inne hazalehu vel hakku yekîn. Fesebbi bismi rabbi azim. Sadakallahu lazim.